Herkese aşırı merhaba. Yani inanılmaz merhaba. Sizi gerçekten çok özledim. Uzun zamandır video çekmediğimin farkındayım. Bir ay oldu neredeyse. Bu bir ayda gerçekten hayatımı yoluna koymaya çalışıyordum aslında ve büyük ölçüde yoluna koydum ve kendimi çok iyi hissediyorum. O yüzden YouTube'a tabii ki geri döndüm. Hiçbir zaman bırakmamıştım ama arkadaşlar her çarşamba altı ve her cumartesi birde gerçekten yeni videolarla görüşeceğiz. O yüzden sizi üzdüysem ve üzüldüğünüzü biliyorum. Bu konu hakkında aldığım mesajlar gerçekten benim daha çok kalbimi kırıyordu. Çok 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 özür dilerim aksattığım için ama bana bir dönem gelmişti ve o dönem geçti ve şu an yepyeni ve canlanmış ve harika hissediyorum. Almanca'da A bir iki oldum. Çok güzel bir şekilde gidiyor. Sporda hiç olmadığım kadar mutluyum ve çok güzel sonuç alıyorum. Beslenmemi yerine oturttum. Psikolojik olarak efsane kitaplar okudum ve çok güzel yeni şeyler keşfettim. Yani bayağı bomba gibiyim ve size de ilham vermek, size de yardımcı olmak istiyorum. O yüzden aktif bir şekilde videolar gelecek. Bugünün konusu olan sporla ilgili soru cevapla arkadaşlar başlayalım bence. Zaten çok heyecanlıyım. Instagram'dan size sormuştum. Spor ve beslenme hakkında merak ettiklerinizi bana yazmanızı istemiştim. Sizin merak ettiklerinizle bu videoyu başlatıyorum. Nasıl kas kazanırım aynı zamanda yağ yakarak? Bu dünyada en sevdiğim soru. Yani gerçekten çok güzel bir soru. Çünkü spordan güzel sonuç almak için arkadaşlar öncelikle bunu söylemeliyim. Spor yaparken kaslarınıza zarar verdiğinizi, kaslarınızı kopardığınızı düşünün. Çünkü kaslarınızı zorluyorsunuz. Kaslarınız diyor ki inanmıyorum, buna alışık değilim. Neler oluyor şu an, ben çok güçsüzüm diyor ve kopuyor. Ve spordan sonra aldığınız besinlerle kasınız daha çok güçleniyor ve kopan kısım birleşiyor gibi düşünebilirsiniz. Spor yaparken kilo da alabilirsiniz. Spor yaparken kilo da verebilirsiniz. Ben spora başladığımda kırk iki bedendim. kırk kırk iki bedendim. Şu an otuz dört bedenim. Eskiden yağlı görünüyordum. Şu an sıkı görünüyorum ve bunu da yağ yakıp kas kazanarak sağladım. Öncelikle kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle yağ yakmak için bazal metabolizmanız artı günlük aktivitelerde harcadığınız kalori. Yani mesela bazal metabolizmam atıyorum bin sekiz yüz kalori yakıyor. Ben hiçbir şey yapmasam bile, ölü bir şekilde yatsam bile vücudum zaten yaşamımı sürdürmek için bin sekiz yüz kalori zaten harcıyor. Artı diyelim ki sporda da dört yüz kalori harcadım. bin sekiz yüz artı dört yüz, iki bin iki yüz kalori benim harcadığım. iki bin kalori alırsam ben ve iki yüzü açıkta kalırsa, yani harcadığım iki yüz daha fazla olursa, bu sayılar tamamen örnek bu arada, harcadığımdan daha az kalori aldım ve bunu devam ettirdiğim sürece zaten vücudum yağ yakıyor ve o biriktirdiğiniz kaloriler, harcadığınız fazla kalmış diye o harcadığınız fazla kalan kaloriler birleşiyor, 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 birleşiyor ve siz kilo veriyorsunuz yağ yakarak. Yani En basit şekilde bu ama yağ yakmak için kesinlikle, yani şunu demek istiyorum, <laughs> kesinlikle yüzde yüz harcadığınızdan daha az kalorili besleniyor olmalısınız. Protein ağırlıklı beslenmek her zaman mükemmel bir şey. Çünkü protein kasın dostu, yani protein sıkı bir vücudun, güzel bir vücudun en büyük, en yakın arkadaşı. Bu süreçte işlenmiş karbonhidratlar, yani mesela börekler ya da mesela fazla yağlı kızartılmış, mesela kızarmış patatesler sizin çok da yakın arkadaşlarınız olmayacak. Çünkü neden çok yakın arkadaşınız olmayacak? Çünkü bunlar kalorisi yüksek olup hacmi küçük ürünler. Kalorisi kocaman ama hacmi küçük. Yani midenize minicik bir şey giriyor ama kalorisi çok fazla ve büyük ihtimalle yeniden acıkıyorsunuz. Çünkü karbonhidrat hızlı acıkmanızı sağlar ama protein daha uzun süre sizi tok tutar. Hiçbir zaman az yememelisiniz. Diyet yaparken, spor yaparken, sağlıklı yaparken mesela şey diyorlar. Nasıl diyet yaparak spor yapabilirim ki? Sporda zaten çok acıkıyorum. E zaten çok yiyorsun. Yani az yeme, doğru ye. Hiç kimse sizden az yemenizi istemiyor. Sebzeler, bolca doğal karbonhidrat, güzel proteinle birlikte volüm olarak daha çok yiyeceksiniz. Kesinlikle daha çok yiyeceksiniz ama aldığınız kalori bir McDonald's Super Boy menüsünden aldığınız kaloriyi resmen bütün gün alacaksınız. Hem de bir sürü bir sürü bir sürü fazla sağlıklı güzel besinlerle. Yani kısaca sorunun cevabı harcadığından daha az kalorili beslenmek ve protein ağırlıklı. Alman gereken proteini her gün tamamlıyor musun? Kalori hesabı yapan biri değilim. Almam gereken proteini tamamladığıma inanıyorum. Şöyle hep protein ağırlıklı besleniyorum. Yani kahvaltıda mutlaka yumurta yerim. Akşam mutlaka tavuk, ızgara tavuk yemeye çalışırım. Sık sık balık yemeye çalışırım. Yani sadece sebze yediğim öğünler de tabii ki oluyor. Oluyor, olmuyor değil yani. O kadar da dikkat etmiyorum tabii ki. Ama genel olarak her öğünümde mutlaka protein yemeye dikkat ettiğim için almam gerekeni aldığımı düşünüyorum ama hesap yapmıyorum. Canın çektiğinde çikolata, tatlı falan ne sıklıkla yiyorsun? Şimdi şöyle bir olay var. Eğer harcadığınızdan daha az kalorili besleniyorsanız büyük ihtimalle çok fazla canınız bir şeyler istiyor olacak. Yani canınız bir şeyler istiyor olacak. Bu kesinlikle normal. Çünkü vücudunuz yağ yakıyor ve yağ yakarken canınızın hiç istemediği tatlıları bile canınız o an istiyor olabilir. İki şeye bakıyorum. Eğer o gün gerçekten çok az beslenmişsem, yani tabii ki harcadığımdan daha az beslenmem gerekiyor kilo vermek için ama çok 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 az beslenmişseniz arkadaşlar, hani anneler der ya önce yemek yiyin. Tatlıdan önce yemek ye, abur cuburdan önce yemek ye. Eğer az beslenirseniz tatlı ihtiyacınız daha da artıyor. O yüzden ben böyle genelde tatlı istediğimde kendime soruyorum. Diyorum ki Duru şu an acıktığın için mi tatlı yemek istiyorsun yoksa canın tatlı yemek istediği için mi tatlı yiyorsun? Çorba içmeyi deniyorum. Ve çorba içtiğimde genelde hep şunu fark ediyorum. Gerçekten doydum. Ben acıkmışım, canım o yüzden tatlı istiyormuş. Şu an hala istiyor mu? Hayır istemiyor. E tamam o zaman yemeyeyim. Ama diyelim ki canım hala istiyor. Yani ya da tok olduğumu biliyorum. Yemek yemeyi demedim, denemedim. Tokum ve gerçekten tatlı yemek istiyorum. Ve mesela canım spesifik olarak Bounty istiyor mesela. Bounty'yi ben yiyorum. Çünkü hani canım gerçekten Bounty istiyor ve Bir tane Bounty'den bir şey olmaz. Yani ne sıklıkla sorusu güzel çünkü yani her gün üç tane Bounty yemiyorum sonuçta ya da her gün üst üste Bounty yemiyorum. O gün Bounty yemek istiyorsam onu yedim diyelim ki. Sonra diğer gün oldu. Canım yine tatlı istiyor. Yine tatlı istiyor ama ben iki gün üst üste Bounty yemek istemiyorum. Yani her gün tatlı yemek istemiyorum. Bu sefer arkadaşlar protein bar yiyorum. Fellas'ın protein barını yiyorum Hindistan cevizli. Bounty de zaten Hindistan cevizli. Fellas'ın protein barını yiyorum. Hem protein oranı yüksek protein almış oluyorum. Bir tane bardan sekiz gram protein almış oluyorum. Hem de yüz dört kalori falan. Ya da mesela canım damak istiyor. İşte Fellas'ın Antep fıstıklı versiyonunu yiyorum. Sağlıklı alternatif çok ve ben hiçbir şekilde tatlı yemiyor değilim. Mesela bir önerim daha var tatlı canı çok çekenlere. Vanilyalı süt. Arkadaşlar sürekli tüketiyorum. Şu anda buzdolabında iki tane var. Dün bir tane içtim. Erimiş McDonald's dondurması tadında. Protein oranı inanılmaz yüksek. Yani protein oranı şok edici. Ve hepsi iki yüz yirmi kalori falan. İnanı, yani inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz. O anki tatlı ihtiyacınızı sağlıklı seçeneklerle de kesinlikle giderebiliyorsunuz. Yani tatlı yemek istiyorsanız yiyin ama sağlıklı alternatif arıyorsanız sağlıklı alternatif zaten bir sürü var. Kaçamak yapmadan duramıyorum. Yeni başladığım halde her gün kaçamak yapıyorum. Nasıl kendime engel olabilirim? Mesela harcadığın günde iki bin kalori. Sen lütfen bin kalori alma. bin kalori aldığın için aşırı kendini yemekle kısıtlıyorsan, inanılmaz az besleniyorsan kaçamak yapma isteğinin artması arkadaşlar çok normal. Aldığınız kaloriyi lütfen az tutmayın. iki bin kalori ise bin sekiz yüz bin yedi yüz yiyin. bin ile bin yemeyin. O zaman canınız çok şey ister. Kesinlikle dediğim şeyi düşünün. Bir sürü kişinin problemini çözeceğine adım gibi kesinlikle eminim. Aldığınız kaloriyi arttırın. Yine az kalori alın ama çok az kalori almayın. bin kalori asla almayın. Böyle saçma sapan diyetler yapanlar var. Onların sürdürülebilirliği zaten yok ve aynı zamanda daha çok kilo alırsınız. Çünkü sürekli kaçamak yapasınız gelir. Hani ve bir gün yapacaksınız. Hayat öyle geçmez. Geçse bile iç organlarınıza zarar veriyorsunuz. O yüzden lütfen daha realistik şekilde beslenin. Kendini açlıktan <laughs> ölmeyin lütfen yani. Güzel beslenin. Bu konuda kafanız karışıyorsa bu arada lütfen online diyetisyenlerden yardım alın. Çünkü beslenme olayını kendi kendinize çözmek gerçekten kolay değil. Her gün spor yapılır mı? Zararları var mı? Her gün cardio yapabilirsiniz. Cardio maksimum kırk dakika olmalı bu arada. Kalbiniz ve nefesiniz, vücudunuz için yani sağlıklı olan maksimum kırk dakika ama ben maksimum otuz yapıyorum. on beş otuz arası değişiyor benim o günkü moduma, o günkü enerjime göre. Çünkü her gün enerjimiz aynı olmuyor. Her gün vücut antrenmanı açıkçası benim yaptığım oluyor. Yani üst üste yaptığım oluyor ama genelde bir gün ara verin derler. Neden? Çünkü kaslarınızı yırttınız sporda.
Bir gün iyileşmeye, dinlenmeye kaslarınızın ihtiyacı var. Geri enerji kazanmaya. Ama herhangi bir ağrı hissetmiyorsam, sabah gayet enerjim varsa o zaman yine antrenman yapıyorum. Yani antrenman yapmak, yani o gün canım antrenman yapmak istiyorsa kesinlikle yapıyorum. Ama genelde sporla alakalı diğer videolarımda da görmüşsünüzdür. Genelde ben bir gün ara veririm, evet. O ara verdiğiniz günde yine de bir şeyler yapmak istiyorsanız yoga yapabilirsiniz, cardio yapabilirsiniz, yapabilirsiniz. Ama hiçbir şey yapmamak da sizin seçiminiz. Bacaklarının kalınlaşmasından korktuğun için mi büyük bir kalça hedeflemiyorsun, yoksa gerçekten estetik mi bulmuyorsun? Aslında seviyorum. Yani mesela Megan Thee Stallion en sevdiğim <laughs> kadın ve poposu yani harika duruyor. Yani efsane duruyor. Ama ben öyle bir görünüş vücudumda sevmiyorum. Aşırı popo vücut bende bence hoş durmaz. Yani ben kendimi öyle görmek istemiyorum açıkçası. Bunu nasıl ifade edebilirim bilmiyorum ama başkalarında aşırı seviyorum kesinlikle. Bu arada güzel bir soru. Bacaklarının kalınlaşması meselesi. Arkadaşlar internette gördüğünüz popoların çoğu mesela hiçbir şekilde şekilli olmayan sadece çok zayıf bacak düşünün ve kocaman bir popo düşünün. Bu sporla gerçekten hiçbir şekilde, yani sporla elde edilebilecek bir vücut asla değil. Kesinlikle popoda bir işlem var yani. Hani o kişi bir popo için işleme girmiş. Çünkü siz üst bacağınızı, buranızı çalıştırmadan ve buradaki bakın benim bacak görünümüme bakın. Yani gerçekten yağ oranı düşük, kas oranı yüksek bir bacak. otuz dört bedenim ama böyle cılız otuz dört beden değilim. Bacağımın bir şekli var, kas şekli var. Çünkü çalışıyorum. Squat yapıyorum, lunge yapıyorum. Bacağım ve popom, kalçam şekillensin ve küçülsün diye. Ve küçüldü de. Yani hayatımda bacağımın en ince olduğu dönemlerden bir tanesiyim ve bacaklarımı gerçekten çok seviyorum. Kilo almak isteseydim de yine squat yapacaktım, yine lunge yapacaktım. Aynı hareketleri yapacaktım. Bakın kilo almak isteseniz de kilo almak, kilo vermek isteseniz de diyelim ki bir rutininiz var. Aynısını yapıyorsunuz. Değişen tek şey yedikleriniz. Daha yüksek kalorili, yine sağlıklı, protein ağırlıklı beslenirsem popomda da bacaklarımda da doğru orantılı bir şekilde, yani sadece popom büyüsün, bacaklarımı daha incelteyim. Yani öyle bir beslenme düzeni yok. Yani öyle bir mantık yok. Poponuzun büyük olmasını istiyorsanız tabii ki doğal oranda bacaklarınız da biraz kalınlaşacak. Çünkü popo hareketi diye bir şey yok zaten. Popo ve üst bacak genelde hep beraberdir. Hani beraber hareket ettirebilir. Poponuzu nasıl hareket ettirebilirsiniz? Uyluklarınızı kullanmadan. Hani estetiklerini itiraf etmeyen insanların, genç kızların özellikle algısını çok yanlış etkilediğini düşünüyorum. İp ince bacak ve kocaman popo sporla elde edilebilecek bir sonuç değildir. Sporla da poponuzu büyütebilirsiniz. Yine squat, lunge yapıp, lunge'ın bir sürü farklı versiyonunu yapıp aynı zamanda yüksek kalorili beslenerek kesinlikle onları büyütebilirsiniz ve çok da güzel sonuç alırsınız. Spordan önce ve sonra hangi zaman aralığında beslenmeliyiz? Yani sen nasıl besleniyorsun gibi sorular da çok gördüm. Ben genelde sabah uyandığımda hemen acıkan bir insan değilim. Küçüklüğümden beri ben uyanınca acıkmam. Aradan biraz zaman geçmesi gerekiyor. Yani iki üç saat Sabah uyanıyorum, kahve içiyorum ve kahvemi içtikten sonra direkt genelde spora gidiyorum. Genelde benim böyle spordan dönünce yiyorum. Ama bazı günler sabah gerçekten aşırı acıkmış oluyorum. Yani böyle anlatamam size. Yani sabah aç uyanıyorum. Ve normal kahvaltımı yapıyorum. Bazen kahvaltı yapıyorum, bazen canım pilav falan istiyor. Yani canım sabah ne istiyorsa onu yiyorum sabah. Aradan üç saat geçmesini bekliyorum. Çünkü üç saat geçmesini beklemezsem benim aşırı midem bulanıyor. Hafif bir şey yemek isterseniz, mesela çok aç değilim ama bir şeyler yemek istiyorum. Muz harika bir seçenek. Çünkü muz size spor için çok güzel enerji verecek. Zaten karbonhidrat sağlıklı, doğal karbonhidrat ve direkt size enerji verecek spor için. Muz için üç saat beklemenize gerek de yok yani. Muz o kadar midenizi bulandıracağını düşünmüyorum ama yemek yiyorsanız midenizin bulanmaması için üç saat beklemenizi kesinlikle öneriyorum. Spordan önce karbonhidrat size enerji vermesi için, spordan sonra da protein kaslarınızın oluşumuna, iyileşmesine yardımcı olmak için. Bu antrenmanları kilo vermeden <laughs> yaparsak direkt kasa çevirir miyiz ki Allah korusun. <laughs> Ben bu antrenmanları kilo vermeden yaptım zaten. Yani benim kilo vermemin sebebi zaten bu antrenmanlar arkadaşlar. Bir kez daha söylemek istiyorum. Size kilo aldıran, kilo verdiren, dehşet kas görünümü yapan. Allah aşkına koluma bakar mısınız? Koluma bakın. Deli gibi sporcuyum. Deli gibi sporcu kolu gibi görünüyor mu? Görünmüyor büyük ihtimalle ama böyle kolumu sıkarsam işte o zaman görüyorsunuz. Yani biz kadınlar olarak hiçbir zaman bir erkek kadar kolay kas görünümüne, görünümüne biyolojik olarak sahip olamayız. Yani bizim hormonlarımız buna el vermiyor. Erkeklerin hormonları, vücutlarının işleyiş şekli, yağ depoladığı, yağ depolama oranları e, biyolojik <laughs> olarak zaten kasa çok onlar yatkın. Yani ben deli gibi antrenman yapan biriyim, kollarımın görünümüne bakın. O korktuğunuz kas görüntüsünün olması için inanılmaz çok fazla yüksek kalorili beslenip sadece protein yiyip çok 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 yüksek kalorilerde, çok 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 yüksek gramlarda protein almanız gerekiyor ki onu zaten yani hani yapamazsınız. Yani hani yapamazsınız. Yani çok zor arkadaşlar, çok zor. Tek yapman gereken normal antrenman yapmak, harcadığından az kaloriyle ve protein ağırlıklı beslenmek. Sadece bu ve müthiş, efsane güzel bir vücuda sahip olacaksın. Bu video sanırım tahminimden daha uzun sürüyor ama olabildiğince çok fazla soru cevaplamak istiyorum. O yüzden biraz daha hızlı yanıtlar vermeye çalışacağım. Spor ve sağlıklı beslenme dönemimde az pilav, makarna ve benzeri hiç tüketilmemeli mi sence? Hiç tüketilmemeli diye bir şey asla yok. Harcadığınızdan daha az kalorili beslenmeniz yeterli. Makarnayı genelde inanılmaz kalorili yapan şey genelde sosudur. Makarnanın arkasındaki kaloriye bakıp belirli bir gramda yiyerek hedef alman gereken kalorinin içine tabii ki sıkıştırabilirsin ve Makarnadan mahrum kalmamış ve diyetini de bozmamış olursun. Yani şöyle bir şey yok. Sadece brokoli yiyenler kilo verebiliyor, makarna yiyebilenler veremez. Hayır, hani sadece her şey besin değeriyle alakalı. Makarnayı da diyetine uygun hale getirebilirsin. Oranı, oranı önemli. Ne kadar makarna yediğin, nasıl bir sosla yediğin önemli. Genelde insanların makarna pilav yemeyin, sebze yiyin demesinin sebebi sebzenin daha az kalorili olup daha çok yiyebilmen. Hani sadece bu yüzden. Kalorisi az, volümü çok olduğu için genelde onlar öneriliyor. İstikrarlı olmayı nasıl başardım? Ben bazı zamanlar kontrol, kontrolü kaybediyorum ve salıyorum. Benim mesela bir hafta ara verdiğim oluyor. Yani bir hafta gerçekten mesela spor yapasım gelmiyor ama bir haftanın sonunda, özellikle regl haftamda yaşıyorum bunu. Bir haftanın sonunda hiçbir şey olmamış gibi kaldığım yerden devam ediyorum. Yani kaldığınız yerden devam etmek çok önemli. Olay bir, bir hafta iki hafta ne yaptığınız değil arkadaşlar. Olay üç ay ne yaptığınız. üç ayın genelinde nasıl davrandığınız. Her otuz beş günde bir vücudunuz kendinizi ciddi anlamda yeniliyor. Olay otuz beş gün boyunca neler yediğiniz. Bir hafta, üç gün değil. O yüzden umudunuzu kaybetmeyin. Siz rutininize, sağlıklı beslenme rutininize geri döndükçe ne kadar hızlı dönerseniz, ne kadar çok dönerseniz, ne kadar of bitti her şey demezseniz o kadar sonuç alacaksınız. Rafine şeker hakkında ne düşünüyorsun? Rafine şekeri samimi bir şekilde seviyorum. <laughs> Böyle yani açıkçası seviyorum. Rafine şekerli yemeye çalışmıyorum tabii ki. Çünkü sonuçta sağlığımıza zararlı ve benzeri ama ben kendimi kısıtladığım zaman, ben dersem ki eğer rafine şekersiz besleneceğim. Ben şöyle bir insanım. Canım rafine şeker ister. Yani normalde istemeyecekse bile ister. Ben kendimi kısıtlamıyorum. Dediğim gibi Bounty'de mesela rafine şeker var. Canım Bounty mi istedi? O Bounty'yi ben yiyorum. Cheat meal'da fast food ya da abur cubur tüketince hemen göbek çıkması normal mi? Kesinlikle normal. O göbek gerçek bir göbek değil. Sadece E, abur cubur özellikle çok fazla tuz barındırdığı için ödeme sebep oluyor ve vücudun su tutuyor. Aynı zamanda yanında büyük ihtimalle asitli içecekler içiyorsun, kola gibi. Kola da e, karnımızı şişirir. Bunlar kesinlikle normal. E, hiç takmayın bile. Yani bol su için <laughs> iki üç güne, iki güne, bir iki güne karnınız normale dönecek. Yürüyüş kardiyodan önce mi sonra mı yapılmalı? Bunu anlamadım çünkü tempolu yürüyüş zaten kardiyodur. Cardio ter atmaktır. Spordan önce de sonra da yapılabilir. Hatta spordan sonuç alamayan kişilerin bazılarının sebebi şudur. Gün içinde spor yaparlar mesela. Daha sonra hiç hareket etmezler ama hiç, hiç hareket etmemek arkadaşlar iyi bir şey değil. Olabildiğinizce aktif olmak çok önemli. Gün içinde yapabiliyorsanız ufak yürüyüşlere çıkmak, evin içindeyken hareket halinde olmak, sadece oturmamak, sadece yatmamak, bunlar hep sizin sonuç almanızı kolaylaştıran şeyler. Yani yürüyüş her zaman önerilen bir şey. Kızartması yedim ve yarın da lahmacun. Yani sence spor boşa mı gidiyor? <laughs> Spor hiçbir zaman boşa gitmez. Bu çok yanlış bir düşünce tarzı. Spor yapsanız kaslarınızı harekete geçirdiniz, kaslarınızı güçlendirme adına kaslarınıza zarar verdiniz. Yani bu harika bir şey. Ee, neden spor boşa gitsin? Vücut şey olarak çalışmıyor. Aa, Duru lahmacun yedi.
Bugünkü spor iptal, sil o çalışmayı. Yani öyle bir şey yok. Yine kaslarınız <laughs> çalıştı. Sadece o gün normalden daha fazla kalori almış olabilirsin. Ama bir günde kimse kilo almaz. İki günde kimse kilo almaz. Yani bu bir süreçtir. Diğer gün yediklerine dikkat edersin ve dengelenir. Yani spor boşa falan gitmiyor. Fast food çok seviyorum. Bunu hangi aralıklarla yemeliyim sence? yüzde seksen kuralı var. Ben o yüzde seksen kuralını çok seviyorum. Ama genelde sporcular haftada bir günü cheat day olarak yapıyor ve o gün boyunca istediklerini yiyorlar. Ama ben bir gün cheat day yapmaktansa birkaç gün bazı öğünlerimde zararlı şeyler yemeyi daha çok seviyorum açıkçası. Ya zararlı demek istemiyorum, bu yanlış bir kelime seçimi. Normal düzenimde olmayan yiyecekleri bir günde yemektense günlere yaymayı daha çok seviyorum. Spora başladığımda değişimi gözümle görmeye ne zaman başlarım? Çok güzel bir soru. Lütfen üç ay kendine zaman ver. Doğru spor yapma sıklığını nasıl bulacağız? Vücudunuz nasıl hissediyorsa, bugün spor yapmak istemiyorum mesela. Yani genelde mesela bazen spor yapmak istemeyebiliyorsunuz ama spora gittiğinizde ve yaptığınızda inanılmaz enerji doluyorsunuz. O yüzden ben genelde iki günde bir git gidiyorum yani gitmeyi deniyorum. Yani canım istemese bile gidiyorum. Mesela gidiyorum ve gerçekten inanılmaz motive bir şekilde spor yapıyorum ama bazen gitsem bile o kadar yapasım gelmiyor. O yap- yapasım gelmediği günler mesela on beş dakika antrenman yapıp bırakıyorum ama yapasımın geldiği günler sonuna kadar gidiyorum. Yani iki günde bir deneyin. Ne kadar yapabiliyorsanız o kadar yapın. Hiçbir şey yapmamaktansa az yapmak her zaman daha iyidir. Belinin yanlarını nasıl incelttin Duru? Ben spor yapıyorum, on santimetre inceldim ama yanlar seninki gibi değil. Şurayı söylüyorsanız benim belimin yanları gerçekten hep oyuktu. Kiloluyken de benim belimin o kısmı gerçekten çok inceydi. Bu insanın vücut tipiyle alakalı bazı insanlar mesela beli mesela gerçekten düz iniyor. Mesela o onun artık yapısı, yani o onun artık vücut yapısı. Bu konularda size şu hareketleri yap işe yarayacak diyen kişilerin de ciddiye almayın o kişileri. Çünkü herkes, iki insan yan yana en yağsız halinde olabilir ama birinin vücut yapısı olarak beli daha oyuktur. Yani bel oyukluğu yine genelde bazı insanlar sanırım oraya da estetiksel bir işlem yaptırıyor, emin değilim. Böyle şeylere takılmayın. Basen bacak inceltme hakkında önerilerin var mı Duru? Seni seviyorum. Ben de seni seviyorum. Protein ağırlıklı <laughs> beslenmek ve harcadığınızdan az kalorili, az kalorili yemek ve aynı zamanda bacak, kalça hareketleri yapmak. Kesinlikle. Spor yapınca göğüslerde küçülme oluyor mu? Meme ve popo çoğunlukla yağdan oluşur. Yağ kaybettiğinizde kesinlikle memede küçülme olacak. Hani kesinlikle yüzde yüz benim oldu. C giyiyordum, B giymeye başladım. Hatta şu an yine biraz kendine geldiler. Bir ara hani hiç yoktu. Hani samimi bir şekilde hiç yoktu yani. Hani böyle aynaya bakıyordum ve wow diyordum, hani hiç yok. Evet, bu konu hakkında sizi uyarmak istedim. E, kilo verme hedefiniz varsa Kendinize pahalı sütyenler almayın çünkü büyük ihtimalle bedeniniz yağ kaybettikçe küçülecek. Popoyu yine çalıştırıp e, sıkılaştırabiliyoruz. Hani küçülse bile sıkı bir şekilde <laughs> küçülüyor ama hani meme için yapılabilecek bir şey o noktada yok. Evet. Arkadaşlar soru cevap bu kadardı. Size aşığım. Sizi çok özledim. Sizi aşırı özledim. Hayatınızda neler oluyor lütfen yorumlara yazın. Spor hakkında sorularınız varsa yorumlara yine yazabilirsiniz. Cevaplamaya çalışırım. Cevaplarım. Yorumları önemsiyorum ve bunu biliyorsunuz. Size aşığım. Ne olur hayatınızda neler oluyor bana anlatın. Cumartesi bir de denemeli alışveriş videosu mu gelsin yoksa vlog mu lütfen seçin. Size aşığım ve bunu biliyorsunuz. Buraya kadar izlediyseniz pamuk yazın çünkü şu an en yakınımda o var. İyi ki varsınız. Sizi gerçekten çok özlemişim. Cumartesi günü görüşmek üzere. Size bayılıyorum ve bunu biliyorsunuz. Ve görüşürüz. Mua.